Selamün aleyküm kardeşlerim. Bugünden itibaren sizlere imanın şartlarını sıralı şekilde dilimden geldiğince açıklamalı olarak anlatacağım. Kanalımıza abone olarak desteğinizi eksik etmeyiniz. İmanın birinci şartı Allah'a iman etmektir. Bu Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, onu her şeyin yaratıcısı, yaşatıcısı ve sahibi olarak kabul etmek demektir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle buyurur. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. O daima diridir, kayyumdur. Bakara iki yüz elli beş. Allah'a iman, yalnızca O vardır demek değil, aynı zamanda O'nun her şeyi bildiğine, gördüğüne, işittiğine, kalbimizden geçenleri dahi bildiğine inanmaktır. Allah'a iman eden bir insan bilir ki hayat tesadüf değildir. Evreni düzenleyen bir yaratıcı vardır. Her şey O'nun kudretiyle ayakta durmaktadır. Kalbinde Allah inancı olan kişi, sıkıntı anında sabırlı olur, nimet gördüğünde şükreder, yalnız kaldığında bile asla yalnız hissetmez. Çünkü bilir ki Allah kullarına şah damarından daha yakındır. İşte bu yüzden Allah'a iman sadece dinimizin değil, aynı zamanda huzurlu bir kalbin, anlamlı bir hayatın da temelidir. Unutmayalım, imanın temeli Allah'a imanla başlar. Ona iman eden kalp asla sarsılmaz.